Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere on ikinci sınıflar Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersimizin birinci dönem ikinci sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Öncelikle sizlere sorularınızın P D F'lerini açıyoruz. Sizler önce sorularımızı çözmeye çalışın. Ardından tüm sorularımızı en güzel görsellerle, akılda kalıcı açıklamalarla anlatacağız ve sınavlardan da yüzleri kapacağız. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz. Mustafa Kemal'in Sofya Ataşemirliği görevi sırasında Bulgar parlamentosunu takip etmesi ona lider ileride nasıl bir katkı sağlamıştır? iki. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin Çanakkale cephesinde kazandığı zaferin küresel yani dünya genelindeki sonucu nedir? Üçüncü sorumuz. Mondros Ateşkesi'nden sonra işgallere karşı Türk halkının Kuvayi Milliye Birliklerini kurmasının temel hukuki ve siyasi gerekçesi nedir? dört. Erzurum Kongresi'nde alınan manda ve himaye kabul edilemez kararı Türk milli mücadelesinin hangi temel ilkeye dayandığını gösterir? beş. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yasama, yürütme ve yargı yetkilerini kendine toplaması yani Güçler Birliği demokratik olmasına rağmen neden tercih edilmiştir? altı. Doğu cephesinde Ermenilerle imzalanan Gümrü Antlaşması'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi açısından en büyük siyasi ve hukuki önemi nedir? yedi. Güney cephesinde Maraş, Urfa, Antep yürütülen mücadeleyi Batı cephesinden ayıran temel askeri fark nedir diye sorduk. sekizde Sakarya Savaşı, Savaşı öncesinde Mustafa Kemal'in Tekalifi Milli Emirlerini yayımlaması savaşın niteliğini nasıl değiştirmiştir? dokuzda da Büyük Taarruz sonrası imzalanan Mudanya Ateşkes Antlaşması ile tek bir kurşun atılmadan diplomatik yolla kurtarılan bölgelerimizi sorduk. Evet, sizler cevaplarınızı verin. Şimdi sorularını cevaplamaya başlıyoruz. Öncelikle birinci sorumuz. Mustafa Kemal'in Sofya Ateşe Militerliği görevi sırasında Bulgar parlamentosunu takip etmesi ona ileride nasıl bir katkı sağlıyor? Burada tabii ki demokrasinin nasıl işlediğini görüyor. İşte oralarda bu tecrübeyi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açarken kullanıyor. Ne demek bu? İşte Mustafa Kemal Sofya'da sadece askerlik yapmıyor değil mi? Adeta bir demokrasi stajı yapıyor. Yani Bulgar milletvekilleri nasıl tartışıyor, nasıl kanun çıkarıyor, hükümeti nasıl denetliyor diye localardan onları izlemiştir. İşte bin dokuz yüz yirmide Ankara'da meclis açılınca acemilik çekmiyor çünkü dersini Sofya'da zaten çalışmıştı. Diyelim usta bir aşçı olmadan önce baş aşçıyı izleyen bir çırak gibi düşünün. Yemeği yani cumhuriyeti pişirmeden önce tarifin nasıl uygulandığını bizzat yerinde gözlemliyor ve Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldığında da zorlanmıyor, tecrübelerinden yararlanıyor diyeceğiz. İkinci sorumuz, Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin Çanakkale cephesinde kazandığı zaferin küresel sonucu, yani dünya genelindeki sonucu ne olmuştu? Tabii ki Çanakkale bir dirilişti değil mi? Savaş uzuyor. Yardım alamayan Rusya'da Bolşevik ihtilali çıkıyor ve rejim değişiyor. Yani Çanakkale Boğazı aslında Rusya'nın nefes borusu gibi düşünebilirsiniz. Değil mi? İngiltere ve Fransa işte bu borudan yardım gönderecekti. Yani silahlar, erzaklar, giyecekler, her şeyi gönderecekti. Türk askeri ne yaptı? Çanakkale'de bu boruyu kesti arkadaş. Nefes alamayan Çarlık Rusyası boğuldu. Yardım gelmedi çünkü. Yıkıldı. Yerine bambaşka bir devlet, yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği kuruluyor ki Çanakkale'de atılan bir top binlerce kilometre ötedeki Moskova'da tahtları deviriyor değil mi? Buna tarihte kelebek etkisi diyebiliriz. Peki üçüncü sorumuz. Mondros Ateşkesi'nden sonra işgallere karşı Türk halkının Kuvayi Milliye Birliklerini kurmasının temel hukuki ve siyasi gerekçesini sorduk. Burada tabii ordu terhis edildiği için hükümet halkı artık koruyamıyor. İşte bu yüzden aslında Kuvayi Milliye çıkıyor değil mi? Yani düşünün, mahallenizde hırsızlar geliyor, işgalciler geliyor. Polis arıyorsunuz ama İstanbul hükümeti düşünün. Biz karışmayız, ses çıkarmayın diyorlar. Evdeki güvenlik görevlileri, işte ordu silah elinden alınmış. Ne yaparsınız? İşte elinize geçen sopayı, işte tavayı alıp ailenizi korursunuz değil mi? İşte, işte Kuvayi Milliye'nin ilk çıkışı öz savunma refleksinden dolayıdır. Yani buna otorite boşluğu deniyor. Devletin bittiği yerde millet kendini korur. İşte Osmanlı ordusunun terhis edilmesi, İstanbul hükümetinin işgaller karşısında sessiz kalarak halkın can güvenliğini sağlayamamasından dolayı. Dördüncü sorumuz, Erzurum Kongresi'nde alınan manda ve himaye kabul edilemez kararı Türk milli mücadelesinin hangi temel ilkeye dayandığını gösteriyor? Tabii ki burada kayıtsız şartsız aslında tam bağımsızlık deniyor değil mi? Yani o dönem bazıları diyor ki işte biz adam olmayız arkadaş. Güçlü bir abi lazım bize. Amerika olur, İngiltere olur. Gelsin bizi yönetsin. Mandacılık bu aslında. Mustafa Kemal ise ne yaptı? Erzurum'da masaya yumruğunu vurdu. Hayır, ya tam özgür oluruz ya da ölürüz. Yarım özgürlük diye bir şey yoktur diyerek geleceğimizi kurtardılar. İşte evinde diyelim kendi evinde kiracı gibi oturmak mı yoksa tapusu sana ait evde oturmak mı daha güzel? Değil mi? Manda kabul edilseydi Türkiye bugün kendi kararlarını alamayan bir sömürge işte ülkesi olabilirdi. O yüzden tam bağımsız ilkesini burada vurguluyor. Beşinci sorumuz, birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yasama, yürütme ve yargı yetkilerini kendinde toplaması. Buna Güçler Birliği deniyor. Demokratik olmamasına rağmen neden tercih ediliyor? Normalde günümüzde böyle bir şey yok değil mi? Hepsi ayrı ama savaş zamanı olduğu için hızlı karar alabilmek ve alınan kararları da işte hızlıca uygulayabilmek için bu oluyor.
Ne demek? Normalde demokrasi yavaştır. Tartışılır, oylanır, itiraz edilir değil mi? Ama düşman Polatlı'ya kadar gelmiş. Top sesleri meclisten duyuluyor. O an artık tartışma vakti mi? Eylem vakti. İşte bir yangın anında diyelim. İtfaiye çağıralım mı yoksa oylama yapalım? Gelsin mi <laughs> gelmesin mi demek daha mantıklı. Hemen müdahale edersiniz, itfaiye ararsınız değil mi? İşte bu durum demokrasiye aykırı, tamam, ama hayat memat meselesi olduğu için geçici bir süre zorunlu olarak meclis bu yetkiyi almıştır ve hızlı bir şekilde ülkemizi düşmanlardan kurtarmıştır. Altıncı sorumuz, Doğu cephesinde Ermenilerle imzalanan Gümrü Antlaşması'nın Türkiye Büyük Millet açısından en büyük siyasi ve hukuki önemi nedir? Burada tabii ki T B M M'nin uluslararası alandaki ilk siyasi başarısı, yani tanınması. Artık Ermenistan'da bir bağımsız devlet düşünün. Mesela burada bir dükkan açtınız ama kimse sizi esnaf olarak tanımıyor, selam vermiyor size, adam yerine koymuyor. Biri gelip sizinle ilk anlaşmayı imzaladığında artık resmen varsınız demektir. İşte Ermenistan Gümrü imzalayarak T B M M'ye ben seni devlet olarak kabul ediyorum diyen dünya tarihindeki ilk ülke oluyor. Sevr Antlaşması'nı, yani bizi yok sayan belgeyi de böylece çöpe atan ilk belge olduğundan dolayı Gümrü Antlaşması tarihi değer taşıyor. Yedinci sorumuz, Güney cephesinde Maraş, Urfa, Antep'i kastediyoruz. Yürütülen mücadeleyi Batı cephesinden ayıran temel askeri farkı sorduk burada. Şimdi güneyde halk ne yaptı? Kuvayi Milliye'yi kurdu. Batı'da düzenli ordu savaşları vardı. Yani Batı'da artık düzenli savaş vardı. Yani e, güneyde, yani Antep'te, Urfa'da, Maraş'ta işte Sütçü İmam çıkıyor, Şahin Bey çıkıyor, sivil kahramanlar değil mi? Onlar halkı toparlıyor. Av tüfekleriyle, taşla, sopayla Fransızların modern ordusuna kafa tutuyorlar, direniyorlar. Batı'da ise İsmet Paşa komutasında işte üniforması olan emir komuta zincir içindeki profesyonel askerler savaşıyorlardı. Güney cephesi aslında mahalle maçı ruhuyla, Batı cephesi ise profesyonel lig disipliniyle değil mi kazanılmıştır. Bu kavramları özellikle söylüyorum. Sınavda gelirse aklınıza gelsin. Resimden de zaten Güney cephesinin bakın düzensiz, Batı cephesinin ne kadar düzenli olduğunu görüyorsunuz. Sekizinci sorumuzda Sakarya Savaşı öncesinde Mustafa Kemal'in Tekalifi Milli Emirlerini yayımlaması savaşın niteliğini nasıl değiştirmiştir? Şimdi burada savaş sadece ordunun mu? Değil tabii ki, tüm halkın savaşı. Yani topyekün bir savaştır. İşte Sakarya Savaşı öncesinde ordunun ayakkabısı yok, silahı yok. İşte Mustafa Kemal ne diyor? Her evden bir çift çorap, bir parça bez, biraz buğday istiyorum. Yani bunlar kötü bir şey mi? Değil tabii ki. Yani savaşı sadece cephedeki asker değil de işte evde çorap ören ninelerimiz, demir döven ustalarımız da yardımıyla kazanıyoruz. İşte bu emirler Türk milletinin aslında varını yoğunu ortaya koyduğu topyekün bir savaştır. Tekalifi milli emirlerinde bunu görüyoruz.
Son sorumuz. Büyük Taarruz sonrası imzalanan Mudanya Ateşkes Antlaşması'yla tek bir kurşun atılmadan diplomatik yolla kurtarılan bölgeler soruluyor. Şimdi burada tabii ki Büyük Taarruz sonrasında İstanbul başta olmak üzere Boğazlarımız ve Doğu Trakya kurtarılıyor. Belki daha da fazlası kurtarılabilirdi ama en azından buralar kurtarılıyor. İşte Büyük Taarruz'da Yunan ordusunu denize döktük ama İstanbul ve Trakya hala İngilizlerin işgali altındaydı. İşte savaşmak yerine masaya oturuldu. Ee, işte savaşsak belki biraz daha ilerleyebilirdik değil mi? Ee, İsmet Paşa masada o kadar dik durdu ki tek bir kurşun atmadan, tek bir şehit vermeden en azından Türkiye'nin en kıymetli yerlerini İstanbul'u geri almayı başarıyor. Burada işte diyelim kılıçla başladığımız işi kalemle, imzayla bitirmiş oluyoruz. İşte bu bir masada kazanma zaferi. Evet sevgili arkadaşlar, kanalımızda tüm sözel derslerimizi bu şekilde sizlere en güzel şekilde anlatmaya devam ediyoruz. Sizler de bizi takip ederek tüm derslerinizde en büyük yardımcınız e-akademi T V'nin sizlere desteğini göreceksiniz. İnşallah sınavlarda hepinize başarılar diliyoruz. Hoşça kalınız.